Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Binance Türkiye borsasına nasıl para yatırılır onu öğreteceğim. Aynı zamanda bir tane de bir kripto para alacağız. Nasıl alınıyor, alım yapılıyor onu da görmüş olacaksınız. Ee, öncelikle kullanıcı adı ve şifrenizle giriş yapmış olmanız gerekiyor. Giriş yaptığınızda sizi böyle bir sayfa karşılayacak. Şurada yukarıda sağda üstte cüzdan simgesi var. Bunun, bunun üzerine geldiğinizde yatırma diye bir buton çıkıyor. Buraya basmanız gerekiyor. Eğer ekranınız daha küçükse şöyle şöyle küçülttüm ekranı. Bu şekilde üç nokta gelir. Buradaki üç noktaya basıp yatırma çekme bölümünden yatırmaya tıklayarak da yapabilirsiniz. Her ikisi de aynı sayfayı açıyor. Burayı açıyor. Burada belirtilen bankalara yatırabiliyorsunuz para. Eğer hafta sonuysa aynı bankadan yapmanızı öneriyorum. Hafta içi fakat önemli değil, istediğiniz bankadan yatırabilirsiniz. Ya, para yatırma işleminiz yaklaşık beş dakika içerisinde sisteme yansıyor. Binance uluslararası bir kuruluş arkadaşlar. Dünyanın sayılı güvenilir borsalarından birisidir. Türkiye'de de ofisleri bulunmaktadır. Bu da Türkiye ofisleridir. Ben şimdi burada herhangi bir banka hesabına para yatıracağım. Örnek olarak İş Bankası diyelim. Bakın burada hesap adı ve I B A N numarası verdi. Yanındaki kutucuğa tıkladığınız zaman onu kopyalıyor. Ben şu an I B A N numarasını kopyaladım. Ee, bankadan öncelikle buraya para göndermeniz gerekiyor. Ben şöyle cüzdanımı öncelikle göstereyim. Buradan cüzdan kısmından paranızı görüyorsunuz. Bakın burada Türk lirası olarak şu an bende beş yüz T L var. Biz şimdi buraya yüz T L para aktarımı yapacağız ve işlem nasıl gerçekleşiyor ona bakacağız. Bir önceki sayfaya döndüm. İş Bankası dedim. I B A N numarasını kopyaladım. Şimdi videoyu burada durduruyorum. Cep telefonumdan bankadan girip parayı göndereceğim. Daha sonra videoya devam edeceğim. Ben ödemeyi yaptım. Şimdi bankalarda şöyle bir güvenlik önlemi var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Ee, Binance tarzı borsalara para gönderdiğiniz zaman daha önce hiç gönderim yapmadıysanız sizi telefonla ararlar. Bu işlemi siz mi yaptınız diye sorarlar. Ee, lütfen sadece kendi adınızı açtığınız hesaplara para gönderin. Farklı kişilerin yönlendirmesiyle farklı yerlere para göndermeyin. Bundan emin olun ve şifrenizi kimseyle paylaşmadığınızdan da emin olun. Şifrenizi bilen herkes paranızı çekebilir. Bu konuda sizleri uyarmak istiyorum. Şimdi para hesabıma geçmiş mi görmek istiyorum. Buradan yukarıya geldiğimde bakiyeler diyor. Buradan tıkladığımda hesabımdaki parayı görebiliyorum. Şu an beş yüz T L gözüküyor. Ben parayı az önce yatırdım. Birazdan hesaba geçecek. Şimdi birazdan sayfayı yenileriz. Bakalım para geçmiş mi hesabımıza.
Paranın hesaba geçmesini beklerken sizleri bir konuda daha uyarmak istiyorum. Bu tarz borsalarda işlem yapacağınız kadar tutar, tutmanızı öneriyorum. Çok fazla para göndermeyin. Al sat yapacağınız miktarları gönderin. En güvenilir borsalar bile yeri geliyor sorun verebiliyor. Binance'da şimdiye kadar hiç sorun çıkmadı. Uzun yıllardır kullandığım bir sistem. Ama yine de ben burada fazla para tutmuyorum. İşlem yapacağım hacimleri buraya gönderirim. İşlemlerimi yaparım. Onun dışında paramı bankada tutarım veya nakit tutarım veya e, soğuk cüzdanda tutarım. Dediğim gibi buraya ne kadar işlem yapacaksanız o kadar gönderin. Buraya çok fazla para göndermeyin. Gördüğünüz gibi ben de şu an burada toplam elimdeki varlık değeri üç bin beş yüz otuz altı T L. O kadar fazla bir para tutmuyorum. Şöyle bir sayfayı yenileyelim. Para gelmiş mi? Hala gelmemiş. Birazdan tekrar yenileyeceğiz sayfayı. Paranın gelmesini beklerken bir al sat yapalım. Size na-, nasıl coin alındığını göstereceğim demiştim. Şu an hesabımda para olduğu için gösterebilirim. Şu al sat bölümüne tıkladığımızda bu sayfa karşılıyor bizi. Sağda yukarıda bir arama butonu var. Buraya almak istediğiniz ürünü yazın. Örneğin ben Tron almak istiyorum. T R X yazdım. T R X Tron'un kısaltılmışıdır. Türk parasıyla direkt alabiliyoruz bunu T L ile. Şöyle üzerine tıkladığımızda ilgili sayfa açılıyor. İlgili sayfa açıldığından emin olmak için bakın solda üstte T R X T R'ye yazıyor. Yani ben Türk parası vereceğim, Tron alacağım. Aynı sa-, bu sayfadan Türk parası, e, Tron verip Türk parası da alabiliyorum. Bu arada hesabıma para geçmiş. Bakın şöyle altı yüz T L olarak burada param güncellenmiş. Şu an güncel gözüküyor. Hemen bir bakiyelerden de teyit edelim. Bakiyelere giriyorum. Bakın altı yüz T L olarak güncellendi. Ben buraya yüz T L ekstra ödeme yaptım. İşte para geçti. Para yatırma böyle bu kadar basit. Çok hızlı bir şekilde geçiyor. Şöyle al sata tıklıyorum soldan üstten. Sağdaki arama kutucuğuna T R X yazdım. Size T R X alımını göstereceğim. Şimdi burada bir tablo var gördüğünüz gibi. Yeşiller ben alırım diyenler, kırmızılar ben satarım diyenler. Dilediğiniz fiyattan alım satım talebi açabiliyorsunuz. Bakın beş yüz yetmiş beş adet T R X'im var. altı yüz T L param var. Ben şimdi şu beş nokta yüz seksen dörde bastım. Bir adet Tron'un fiyatı bu. on adet Tron alacağım şimdi burada sizlere. elli bir no-, elli bir T L yapıyor. elli bir nokta sekiz yüz kırk, e, lira. Yani elli iki lira diye değerlendirebiliriz. Şimdi al butonuna bastım. Anında işlemim gerçekleşti. Bakın buradaki Tron miktarım arttı. Buradan da T L bakiyem eksildi. Bunun için çok düşük bir komisyon alıyorlar. Komisyon oranı Binance'da çok düşüktür. Şimdi bir de satış yapalım. Ben aldığım fiyattan satmak istersem şu an burada, a, hemen satılmaz, buraya girer ama bir kuruş aşağısına indiğim zaman şöyle bir kuruş aş-, aşağısını yazdım veya üzerine de tıklayabilirsiniz. Onu seçti. Ben satın aldığım on adet Tron'u geri satacağım şimdi.
Tron'um eksilecek, yerine Türk parası gelecek. Şöyle sat diyorum. Evet, gördüğünüz gibi Tron'dan eksildi ve buraya geldi. Ee, satış yapmış olduğum miktar Türk parası olarak. Al sattan ortalama sekiz kuruş zarar etmiş oldum. Yani sekiz kuruş para ödemiş oldum. Büyük bir rakam değil. Hiç göze batmıyor. Umursamıyoruz bunları. Bu al sat işlemi nasıl yapılır size göstermek için çektim bu videoyu. Buradaki içerideki paramı da ben dilediğim zaman kendi banka hesabıma çekebiliyorum. Onu da şu, şu buraya geliyoruz. Çekme diyoruz. Çekme bölümüne geldiğimizde şurada T R Y diyor bakın. T R Y'ye tıklıyoruz. Burada I B A N numaranızı yazıyorsunuz. Daha sonra şu buranın yanındaki miktara tıkladığınızda tamamını çekiyor. Onayla dediğinizde bir ekran gelecek karşına. Kendi hesabıma para çekiyorum diyeceksiniz ve kendi hesabınıza para çekeceksiniz. Para çekerken herhangi bir komisyon kesmiyor. Çektiğiniz bütün para sizin kendi hesabınıza geliyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videolar gelmeye devam etmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum.